Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım! Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Böylece biz huzuruna geldik. Boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz! Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz. Rabbim, biliyoruz ki layık değiliz. Yüzümüz yok, hakkımız değil. Ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok. Senden başka tutacak ipimiz yok. Senden başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok. Ama biz seni istiyoruz. Maksudumuz sensin. Bütün istediğimiz sensin. Bizleri razı olduğun kullardan eyle Ya Rabbel Alemin. Amin.